Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maymun olacağız. Ben adımı nasıl değiştiriyorum? Şimdi pro yapayım adımı. Pro. Heh, pro. Tamam. Kaydettim. Ee, ne yapacağım? Lan ben buraya... Ya yok. Heh, tamam. Devam ediyoruz. Evet, devam. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. Ee, nasıl oynayacağım? Benim ismime ne oldu? Şu adımı yapayım. Adım Pro. Pro. Tamam. Uf. Uf. Ya nasıl çıkıyorum ben? Heh, tamam çıktım. Şimdi ee, yarış yapacağım. Aa, reklam çıktı. Evet, reklam atladım. Bekle. Evet, biraz uzun sürdü. Lan. Ne oluyor, ne oluyor, bir dakika. Ha. Ha. Koş koş. Ben bir şey diyeceğim. Ben dış kameradan oynamak istemiyorum. Ben iç kameradan oynamak istiyorum desem ne yapacaksın? Ha? Hayır hayır. Maymun maymun. Bir dakika, insanlar insanlar konuşuyor arkadaşlar. Hem de küçük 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 çocuklar. Ya o ben iki saattir buraya geçemedim. Kamera. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ya ben kamerayı nasıl değiştireceğim? Kapatabiliyor muyum? Kapa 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 kapa. Ya dur, ben başka bir şeye gireceğim. Ekran değişti. Evet, evet. Ana sayfaya geri döndük. Şimdi ben iç iç neydi ya? Hmm, bu ne? Alır. Evet. Şimdi girdik de.
Şimdi ben kameramı nasıl kendi ebe seçiliyor? Ya ben hiç sevmedim. Ben avcı mıyım? Hayır ya, hayır. Ah, yaptım. Böyle istiyorum. Benim rengim neden böyle? Aa, gördüm. Şimdi ben avcıyım. Gel lan, ha gördüm, hadi bakayım nanay. Çok basitsin. Al. Yakaladım. Gökkuşağı rengindeyim. Allah, çok yavaş çıkıyor. Ha, a. Öf. Kamera rahatlığı diye bir şey yok mu ya? Bir dakika. Hassasiyeti arttır. Ha, şöyle. Hassasiyeti biraz daha mı arttırsak? Dur biraz daha arttırayım. Heh, tamam. Yok, bu sefer de çok oldu. Şöyle olsun yeterli. Heh, şu an şöyle yeterli. Çünkü çok dönüyor. Kamerayı kontrol edemiyorum. Aa, gördüm sanki birisine. Sen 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 ha, bunlar bizden, tamam. Bir tane kişi eledim. Eledim. Kimleri elemiş adam? Ben daha kimseyi eleyemedim. Görüyor musun? Görüyor musun şanslı duyguları? Gel lan buraya. Ay anne, aldım seni. Adımı lahmacun mu koysam acaba? Lahmacun, lahmacun, lahmacun. Oh. Oğlum bura nere? Bura nere lan? Çık, çık, çık. Allah Allah. Maymun. Maymun. Misi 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 bis. Maymun, maymun, maymun bis. Maymun geliyor. Çekilin yoldan. Bırtlaya bırtlaya geziyor ortada. Çift zıplama var. İh. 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 Ben şu an ne yaptığımın farkında değilim. Aa, sen bizden misin? Bizden. Adam nerede? Aa, bir dakika kaldı, bir dakika. Şu an neredesin? Adam, sana diyorum neredesin? Adam. Oğlum bu adam nerede lan? Ben avcı olmak istemiyorum ki. Ya neredesin? Neredesin kardeş? Ben şu an alt kat. Cık, bu ne ya? Bitti, tamam. Bitti. Reklam çıkacak. Evet. Devam ediyoruz. Oda katılımı. Hmm. Bu, bu.
Dur bekletmeyeyim. Evet seçiliyor. Ulan ben seçilmedim. Avcı ol. Ben avcı değilim şu an. Başka birisi avcı. Avcıyı görebiliyor muyum? Ha, oyunum kasıyor. Heh, düzeldi. Orada, orada Allah kaç kaç kaç. Abi geliyor abi abi. Dur dur abi. Hı, geliyor geliyor. Şuradan tırmanacağım. Uf, Spiderman'im. Şimdi geçiyoruz. Buradan tırmanıyoruz. Şöyle çıktık. Şimdi buradan tırmanıyoruz. Kimse beni yakalamayacak. Uf. Orada birisi var. Hemen oyunun biraz kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Önüme geldi. Direkt tıkladım indirdim. Dedim videosunu çekeyim. Bir de uzun zamandır video atmıyordum. Ne alaka? Sanki çok fazla abonem var. Evet devam ediyoruz. Çıkalım şuraya. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, eh, tamam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazma, yorum yazın. Hangi oyunları oynayayım? Ee, aha bak birisi orada gördüm. Bak birisi tam şurada. Gel bili bil. Bili bili bili. Evet. Şimdi ben buradan tırmanabiliyor muyum? Aa! Ne oldu? Aa tutunuyor. Gidiyorum. Bay bay anne. O ayaklara bak. Uf. Sigma ayağı. Sigma ayağı. Maymun sigma. Sigma sigma. Maymun sigma. Maymun sigma. Aa orada. Orada geliyor. Anne. Anne geliyor anne orada. Geliyor. Geliyor. İşte geliyor. Bak orada. Really. Gel gel. Oo bunlar gidiyor. Ama beni görmedi. Bakan kör. Bakan kör. Ah. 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 Ya çok kasıyor. Oynanmıyor, oynanmıyor. Bir kasıyor bir duruyor. Bir kasıyor bir duruyor. Heh. Heh. İnşallah ebelenmem. Şu an Spider-Man gibi geziyorum çünkü. Of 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 of. Yakışıklı güvenlik. Oha lan ben oradan nasıl atladım? Bir dakika bir dakika. Ya bir dursan mı artık? Heh. Bloklar yer bul Minecraft'taki bloğa benziyor lan. Atladık. Of olmadı. Mister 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 Beast. Mister Beast.
Oh, kazandım. Bak yanlarına gidip bunu kutlayacağım. Ağla kalbim ağla sen ağla. Dur reklam reklam reklam. Ha. Evet, şimdi de farklı bir şey yapacağım. Açık dünya demeyeceğim. Maymun yarışı. Maymun maymun. Maymun yarışı. M A Y M U N A. İşte maymun yarışı. E kimse yok ki. Bir tek ben varım. Ben intihar ediyorum. Ben gidiyorum. Oy Spiderman. Çok kanka çok yakışıklısın. Uf kanka çok yakışıklısın. Uf. Uf. Çok yakışmış. Heh, harita oluşuyor. Şu an çok kasıyor. Ne oldu, geliyorum lan. Çık lan, çok yakışıklısınız sanki. Aa! Gittim. Evet. Ve buraya basarsam ne olacak? Hiçbir şey. E o zaman basayım. Hayır. Ya bak kardeşim. Ee, benim adım Benim adım Baba Piro. Ee, doğru düzgün <laughs> oynayamıyor. Ha, geçtim. Ben bunu nasıl yapayım? Ben etrafından giderim ki. Ah ah hayır. Ha geliyorum. Aa geldim. Ah geldim. Geç lan. Hayır. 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 Allah'tan acımalı. Acımasız değil. Acımalı. O. Acımasız değil. Acılı. Acımasız acılı. Uf uf. Sonic. Ne kadar hızlısın. Aa hayır. Heh, geçtim. Geliyorum. Ben buradan mı gelmiştim? Yok. Oğlum kim beni atıyor? Kim beni atıyor? Bu ne? Gel bakayım. Ya ittirme ittirme. Sanki çok hızlıymış gibi de. Bu benim totemden vurup vurup duruyor. Oh. Bak kardeşim sana diyorum. Mümin kardeşim. Bekler misin? Bekle bekle. Şimdi vur. Gelmiş popoma popoma vuruyor ya. Hayırdır kardeşim? Popoma popoma niye vuruyorsun? Ayıp. Estağfurullah. Atlarım ki ben. Ha, ne olur tutun. Ah, tutunamadım ya. Mümin kardeşim vurmar mısın? Vurma bak, vurma vurma. Vurma vurma lan, vurma vurma. Ah. Yok ben terse gidiyorum. Ya oğlum bu ne, ne var bunun içinde?
Çelik mi koydunuz, beni öyle bir zıplatıyor ki. Bak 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 bak. Kedi miyim tavuk? Ee, yenildim. Evet. Eh, yenildim. Yarım saatimi burada geçirirsem tabii. Hayır, zıplasana kanka. Zıplasana kanka. Ya tutunamıyor mu? Tutunamıyor mu? Oynama o zaman. Adı üstünde parkur oyun. <laughs> Oyun parkur. Abi. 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 Abi çekil abi. Abi çekil abi. Abi geliyorum. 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 Okey. Okey. Hayır. Okey. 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 Okey adamım. Geldim adamım. Çık lan. Ben gideceğim. Çık. Çık. Kaç. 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 Hayır. Son o günün. Son o gününe kadar. Aşk gününe kadar. Bu kadar. Bu kadar. Gösteri bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenin. Videoyu beğenin. Lütfen. Of. Kaliteli. Of, oyunun kalitesi var ya. G T A altı çıkacak ya. G T A altıdan iyi var ya. Of. G T A altıdan iyi var ya. Şu kaliteye bakar mısın? Keşke atlayabilsem. Çok güzel bir kalite. Aslında bu mobil. Ben neden dalga geçiyorum ki Allah? Mobile göre. Mobile göre bence çok güzel bir oyun. Yani tutuna da biliyorsun bak. Tutunamıyorum. Evet. Ee, evet. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Koş, koş, koşturu, koşturu. Dın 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 dın. Ayra, ayra. Geldim. Bekle beni. İşte geliyorum. Bekle beni. İşte geliyorum. Bekle beni. İşte geliyorum. Hey hey, bekle beni. İşte geliyorum. Totama vurdu. Totama vurdu. Oh! Ne yapıyorsun sen? Ayıp ayol. <laughs> Çıkak ayol. Oo, bunlarda beyin kalmamış ki. Beyinlere sulanmış oğlum, siz ne yapıyorsunuz? İşte o kadar fazla bakıp ara vermezseniz, ben ara veriyorum çünkü. E, böyle olur. Ah ah, sen nedir oğlum? Lazer. Şş, sana diyorum lan. Bana El Fatiha dileyin. El Fatiha geliyor.
Dın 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 dın. Çok yakışıklıyım lan. Çok yakışıklıyım oğlum. Birinci benim. Aa, hadi bakayım hadi. Hadi bakayım. Bak arkadaşlar ses geliyor mu? Bir dakika. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Kesin gelmedi var ya. Çünkü ben duyuyorum. Hop hadi bakayım. Hop. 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 Ne ara başladı lan? Hiç sorgulamadı. Beni bekle. Geldim. Lan dur dur dur. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var. Bak. Mümin kardeşim sana ihtiyacım var. Mümin kardeşim bekler misin? Bak mümin kardeşim sana çok ihtiyacım var. Lütfen buraya gel. Lütfen. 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 Donanan. Donanan. Ananan. Donanan. Kardeşim az önce burada bir tane kardeş vardı. O nerede şu an? Çok sinir bozucu. Tamam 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 tamam. Tamam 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 adamım tamam adamım. Lütfen. Adamım adamım hayır adamım. Adamım adamım beni bekle. Adamım hayır adamım. İnsanlar şu an konuşuyor mu? Ay, hiç bilmiyorum. Hiç ilgilenmediğim için mikrofonla. İnsanlar diyecektim. Diyecektim hayvanlar mı? İki kişi mi gidebilir? Geliyorum oğlum. Geliyorum. Geliyorum tamam. Geliyorum. Geliyorum. Hayır geliyorum. Geliyorum. Hayır geliyorum. Geliyorum. Ne yapayım? Lelelelele. Gel hadi hadi çık hadi. Ha? Benim lan ora. Sana hayırdır? User bir şey bir şey bir şey. Seninmiş tamam. Tamam abi anladım. Ya kardeşim burası çok hızlı. Evet harita oluşturuluyor. Ben izlemek istemiyorum. Çık çık çık. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Aa, reklam çıktı. Heh. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve konuşamadım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Durun bir ses yapayım öyle. Olmadı bir dakika.